Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Yasemin Öğretmen. Bugün sizlerle birlikte yedinci sınıfın ilk konusu olan fiilimsileri anlatmaya devam ediyoruz. Bugünkü videomuzun konusu anlam özelliklerine göre fiiller. Fiiller anlam özelliklerine göre üçe ayrılır arkadaşlar. Birincisi iş, kılış fiilleri, ikincisi durum fiilleri, üçüncüsü ise oluş fiilleri. Bu videomuzda hepsini detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. Birincisi iş, kılış fiilleri. Öznenin iradesiyle gerçekleşen fiillerdir. Bu çok önemli arkadaşlar. Öznenin kendi iradesiyle gerçekleşen fiillere iş, kılış fiilleri deniliyor. Nesne alabilen fiillerdir. Yani fiile sorulan neyi, kimi sorularına cevap verebilen fiillere iş, kılış fiilleri denir. Diğer bir ifadeyle iş, kılış fiilleri fiillerine onu kelimesini getirdiğimiz zaman fiilimiz anlamsız olmamalıdır. Örnek cümlelerimize bakalım. Abim yeni bir telefon alacağı için eski cep telefonunu sattı. Sattı bu cümlemizin fiili. Anlam özelliğine göre nasıl bir fiil hep birlikte bakalım. Fiilimize soruyoruz. Abim neyi sattı? Eski cep telefonunu sattı. Gördüğünüz gibi satmak fiili nesne alabilen bir fiil olduğu için ve satmak fiilini cümledeki abi kendi özgür iradesiyle gerçekleştirdiği için satmak fiili iş, kılış fiilidir. Masadaki tabağı mutfağa götürdü. Götürdü fiiline neyi sorusunu soralım. Neyi mutfağa götürdü? Masadaki tabağı. Gördüğünüz gibi neyi sorusuna fiilimiz cevap verdiği için ve yine öznenin iradesiyle gerçekleşen bir fiil olduğu için fiilimiz iş yani kılış fiilidir. İkinci fiilimiz durum fiilleri. Öznenin süreklilik gösteren bir durumunu ifade eden fiillerdir. Durum bildiren fiiller neyi, kimi sorularına cevap vermez arkadaşlar. İş fiillerinden ayrılan en önemli özelliklerinden birisi de zaten budur. Başına onu sözcüğü getirildiğinde fiilimiz anlamsız olur. Örnek cümlelerimize bakalım. Sömestr tatilinde arkadaşlarıyla Uludağ'a gidecek. Cümlemizin fiili gidecek. Bakıyoruz.
Neyi gidecek diye sorduğumuzda bile zaten anlamsız bir soru oluyor. Ya da kimi gidecek sorusuna bu fiilimiz cevap vermez. Başına onu sözcüğünü getirelim. Onu gidecek. Yine anlamsız bir ifade olmuş oldu. Dolayısıyla bu fiilimiz bir durum fiilidir. Sabah erken kalkacağı için geç olmadan yatmıştı. Bu cümlemizin fiili yatmıştı sözcüğü. Hemen fiilimize neyi sorusunu soralım. Neyi yatmıştı? Cevap yok. Kimi yatmıştı? Cevap yok. Fiilimizin başına onu sözcüğünü getirelim. Onu yatmıştı. Çok anlamsız oluyor değil mi? Dolayısıyla bu cümlemizde durum fiilidir arkadaşlar. Bu fiilimiz de durum fiilidir. Örneğimize bakalım. Örneğimizde bazı fiiller yer almakta. Bu fiillerin başına onu sözcüğünü getirelim. Buna göre hangilerinin durum, hangilerinin iş fiili olduğuna bakalım. Durum fiili olanlara ise birer tik atalım. Hadi bakalım. Durdu. Onu durdu. Anlamsız oluyor değil mi? Durum fiili. Onu izlerdi. İş fiili. Onu sattı. Durum fiil. Onu sattı. Anlamsız olmuyor. Başına onu getirdiğimizde anlamlı bir ifade oluyor. Dolayısıyla iş fiili. Onu sevinmiş. Onu sarıldık. Bunların hepsi durum fiili. Onu bıraktı. Başına getirdiğimiz zaman anlamlı oldu ve öznenin kendi iradesiyle gerçekleşen bir fiil. Dolayısıyla iş fiili. Onu korkmuş. Durum bildiren ve süreklilik gösteren de bir durumu ifade eden bir fiil olduğu için durum fiili. Onu kestik. Anlamlı oldu. Dolayısıyla iş fiili. Onu yazdı. Anlamlı oldu. Dolayısıyla bu da bir iş fiilidir arkadaşlar. Anlam özelliklerine göre fiillerin üçüncüsü oluş fiilleri. Öznenin kendi isteği dışında gerçekleşen ve öznenin zaman içindeki değişimini anlatan fiillerdir. Oluş fiilleri nesne almaz. Onu sözcüğü getirildiğinde cümle anlamsız olur. Durum fiillerine de onu sözcüğünü getirdiğimizde anlamsız oluyordu. Durum fiilleri de nesne almıyordu. Peki durum fiili ve oluş fiili arasındaki fark nedir arkadaşlar? En önemli fark oluş fiilinde öznenin zaman içerisindeki değişimi anlatılır. Ne demek istiyoruz? Hemen cümlemize bakalım. Onu uzun zamandır görmemiştim. Geçen gün rastlaştık. Ne kadar yaşlanmış. Yaşlanmış fiiline bakalım arkadaşlar. Yaşlanmak öznenin kendi iradesi dışında gerçekleşen, kendi isteği dışında gerçekleşen ve zaman içinde gerçekleşen bir değişimdir.
Dolayısıyla bu bir durum fiili değildir. Oluş fiilidir. Başına onu getirelim. Onu yaşlanmış. Anlamsız oluyor. Dolayısıyla nesne de almayan bir fiil. Sonbahar gelmiş, yere düşen yapraklar kızarmıştı. Kızarmıştı fiiline bakalım arkadaşlar. Kızarmak yine öznenin kendi iradesi dışında gerçekleşen, zaman içerisinde olan bir değişim. Onu kızarmıştı ifadesi anlamsız oluyor değil mi? Dolayısıyla bu da oluş fiilidir. Bugün öğrendiğimiz konuyu özetleyen bir soruyla videomuzu bitirelim. Önce soru kökümüzü okuyalım. Numaralanmış cümlelerde bulunan fiiller anlam özellikleri yönünden incelendiğinde aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Birinci cümlemize bakalım arkadaşlar. Anlamadığım konuyu bugün öğretmenime soracağım. A seçeneğinde ne diyor? Birinci cümlede durum fiili kullanılmıştır diyor. Durum fiilinin özelliği neydi? Nesne almıyordu. Başına onu getirdiğinde anlamsız oluyordu değil mi? Hemen bakalım. Soracağım. Bizim cümlemizin fiili. Neyi sorusunu soralım hemen. Neyi soracağım? Anlamadığım konuyu soracağım. Dolayısıyla o soracağım fiili nesne alabilen bir fiil, iş bildiren bir fiil, durum fiili değil, bu bir iş fiilidir. A seçeneğini eliyoruz. Çünkü A seçeneğinde birinci cümlede durum fiili kullanılmıştır demişti. İkinci cümlemize bakalım. Halbuki tiyatroya seni de davet etmiştik. Cümlemizin fiili davet etmiştik. Kimi davet etmiştik? Seni. Baktığımız zaman bu cümlemizin fiili nesne alabilen bir fiil. Anlam özelliklerine göre fiillerde nesne alabilen tek fiil iş fiiliydi. İkinci cümlemiz de iş fiili. Üçüncü cümlemize bakalım. Bisikletten düşen çocuk şaşkın şaşkın etrafa bakıyordu. Bu cümlemizin fiili bakıyordu. Neyi bakıyordu? Cevap yok. Kimi bakıyordu? Yine kimi sorusuna da cevap veren bir fiil değil. Bakıyordu fiilinin başına onu getirelim. Onu bakıyordu da anlamsız oluyor değil mi? Dolayısıyla üçüncü cümlemizin fiili durum fiili arkadaşlar. Zaman içerisinde gerçekleşen bir değişimden söz etmek burada mümkün değil. Burada sadece bir durumdan bahsediliyor. Bir hareket bildirilmiyor. Dolayısıyla üçüncü cümlemizdeki fiil durum fiili. B seçeneğine bakalım. iki ve üçüncü cümlelerde oluş fiili kullanılmıştır demiş. Bakıyoruz. İkinci cümlede iş fiili, üçüncü cümlede durum fiili kullanılmış. B seçeneğini de böylece elemiş olduk.
C seçeneği bir ve ikinci cümlelerde iş fiili kullanılmıştır diyor. Baktığımızda evet, birinci cümlemizde iş fiili vardı. İkinci cümlemizde de iş fiili vardı. Dolayısıyla C seçeneğimiz doğru cevap. Ama dördüncü cümlemize de bakalım. Ekmekleri poşete koymadığı için bayatlamıştı. Cümlemizin fiili bayatlamıştı. Fiilimize neyi sorumuzu soralım. Neyi bayatlamıştı? Cevap yok. O, kimi bayatlamıştı? Yine anlamsız olan bir cümle olmuş oluyor. Ve bayatlamak zaman içerisinde gerçekleşen bir eylemdir arkadaşlar. Dolayısıyla dördüncü cümlemizin fiili oluş fiilidir. D seçeneğinde ne diyor? Dördüncü cümlede durum fiili kullanılmıştır diyor. Halbuki dördüncü cümlede oluş fiili kullanılmıştı. Böylece D seçeneğini de elemiş olduk. Bugünkü dersimizde hep birlikte anlam özelliklerine göre fiilleri öğrenmiş olduk arkadaşlar. yedinci sınıf Türkçe Kafası Soru Bankası'ndan bu konuyla alakalı testleri çözmeyi lütfen unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.